Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Alex ve bugün sizlerle birlikte tekrar bir video çekiyoruz. Bugünkü videomuz Roblox. Ben bugün Roblox oyunu seçtim. Şimdi birkaç öyle şöyle oyun bakacağız. İşte öyle oynayacağız. Ben böyle değişik oyunlar oynayayım dedim. İlk başta Weightlifting Simulator gireceğim. Yani kas kasma. Yani kas kasıyoruz. Öyle işte. Bu arada kanala abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmazsanız çok mutlu olurum diyeceğim. Yerine gelemedi oyun bir türlü. Gördüğünüz gibi 1074 şeyim var, kası var. Heh, geldi. İşte kasmaya başlayalım. Bu arada master'ım. Yani biraz noob'um. Nedense Timur'a arıyorum, gelmiyor. Brawl Stars'a da baktım. Arkadaşlar bu arada bazen böyle reklam gelebiliyor, özür dilerim. Böyle Timur'a aradım falan. Timur bir türlü gelmiyordu. Yani en son Brawl Stars'ta gördüm, video çekelim mi dedim. Roblox çekeceğiz dedim. Tamam dedi. Ben Roblox'a girdim. Roblox'a girdim ama o gelmedi. O yüzden bugün onunla video çekmedim. Aslında belki bir sonraki videomu onunla çekerim. Bu arada oyun düzelmeye başladı. Ve neredeyse düzeldi. Şu pets biraz don kastı. Evet, tamam. Düzeldi oyun. Artı 9 inşallah pets'e pets, evet. Bu 2000 arkadaşlar, ben alamam. Ben tekrar bir gözden geçiriyorum. 3000, evet, en bu 2000. Benim 129 elması var. Kasayım. Şöyle burada biraz daha çok adamdan kaçmak için hız kasıyorum. Çünkü genellikle en noob'ları ben oluyorum. Ah, gitmekte neye başlamış be. Biz gidene kadar hepsi alacak. Dediğim gibi tam değil. Şu an gerçekten onlara saldırasım yok. Buff'lar falan. Bir tanesi buff. Şuradaki buff. Biraz da master. Şunu alabilirim. Ya kardeşim bunu alayım ama ya. Ya yok böyle bir şey ya. Neyse. Nedense gem vermiyor dedim. Üçgen verdi. Ha, burada şurada iki tane yıldız varmış. Yıldızlar seviye anlamında. 3 hatta. Artık Varmış. Bu arada arkadaşlar, ben şu an 4 oynuyorum. White Simulator 4 çıkmış. Seviye ne alaka diye merak ediyorum. Yine beni dövüyor tabii bu adam. Kardeşim, dövmezsen olmaz. Ben de baktım. Abi ne bakmayacaksın böyle. Oha. Sürüsü varmış, haberim yok. Aha. Ben burada bayağı ikinci seviyeye yakınlaşırım da çok az, çok yavaş ilerliyor. Bakın. Diyeceğim, tekrar reklam geldi. Reklamlardan şöyle sonra şöyle yapıyorum çünkü bazen bu arada arkadaşlar fark ettim ama hala 6 aboneyiz ve gerçekten az. Lütfen kanala abone olun arkadaşlar. Ben gerçekten olabildiğince fazla oyun oynamaya çalışıyorum. Fazla oyun bulmaya falan çalışıyorum. Ama lütfen siz de abone olun. Arkadaşlar, en azından bir 100 abone falan olalım. Yani sonrasına bakarız ama ilk önce bir 100 abone olalım en azından. Derken bu adam ne bak takladı. Ne oluyor kardeşim? Neyse, hemen şöyle speed kasacağız. Ben bu sefer katılmayacağım. Arkadaşlar, biraz daha kasılmış halden sonra geliyorum. Pardon. Arkadaşlar, böyle oldu işte, çok kasamadım aslında. Çünkü zor yani. Ben çok kasamıyorum. Ama yani boyumu küçülttüm. 1432 oldu ve bu arada şey açtım. X şu create açtığım için azaldı. Şöyle bir tane daha açacağım. Böyle zaten hiçbir şey Ve hiçbir şey olmuyor. Bakın, hiçbir şey olmuyor. Peynir böyle yeri buldum. Ama maalesef çok az veriyor. O çok kötü. Ve şu an ben aldım. Diğer oyunumuza geçelim arkadaşlar. Şöyle yukarı gidelim. Leave game. Tamam. Evet.
Evet arkadaşlar, devam edelim. Sonraki oyunumuz Adopt Me. Bebek olarak gireceğim. Bu arada evin pizza yeri. Şöyle göstereyim size. İşte böyle yaptım arkadaşlar. Şöyle hemen şuraya gidelim. Şöyle hemen çıkaralım Scooby'yi. Scooby'yi de aldık. Yeni güncelleme. Bir parti yeri falan yapmaya çalıştım. Çok olmadı. Bakalım ne var mı polis? Yok. Çok da yok. Ben çıktım neyse. Arkadaşlar parti yapacağım. O parti. Alex. PLS P. Parti dedim. İyi oldum. Böyle biraz bekleyeceğim. Zaten görevim de yok şu anda. Şöyle uçacağım. Uy, biraz uçayım. Çünkü Scooby'nin misterisini bulduğunuzda böyle tasmasını kaybediyor. Tasmasını bulduğunuzda hem sizi Robux'suz uçurabiliyor, hem de gidebiliyorsunuz. O sürebiliyorsunuz. Bu evimiz neredeymiş? Gelmeyeceklerine eminim çünkü geçen sefer. Neyse, o sırada biz de evimizi değiştirelim. Şöyle gri yapsak olur mu? Diyeceğim de. Tamam, böyle kalsın arkadaşlar. Neyse, özür dilerim arkadaşlar. Bir ses çıkabilir. Kardeşim şey çünkü bebek daha bize mi geldi? Evet, bize gelmiş. Şöyle çıkalım diyeceğim. Stop ride. Şöyle açalım. Evet, bizi aileye davet etti diyecektim. Pardon, yine reklam çıktı. Ne yapıyor bu? Yatağa getiriyor. İyi demiş ki gerçekten uykumuz bitiyor. Benim köpeğimi de uyutsana o zaman. Yapıyorsun şey.
Tamam. Uyutmam lazım. Uyutacağım ben. Köpek sen gel buraya. Ya bu benim evimi çalmış. Bu gerçekten bizim evimizi çalmış. Neyse. Şunlar bir kalksın ya. Köpeğim olsun. Uykusu bir. Gel köpeğim. Altta anne ne yapıyor? Evde para bıraktı. Neyse anne öldürdü. Kapatalım şunu. Ya koymuyorlar. Pay mi diyeceğim? Pay me please. Ne diyor ama? Para da vermiyor. Şöyle pay me. İkisini diyeceğim çünkü. Kapatalım. Des. Şöyle. Ya vallahi böyle giderse. Banyoda inşallah, hadi koşalım banyoya. Köpeğin gel. Yoksa bunlar tekrar baskı yapacak bizim banyoya. Ya pick up. Kup git. Hemen ben şöyle giyeyim. Siz sonra geleceksiniz. Çünkü benim evim kardeşim. Şimdi girebiliriz. Ne reklam çıktı.
Hadi girsenize. Kim giriyor? Hadi. Ben burada bir evde yaşamayacağıma göre daha fazla yaprak almam lazım. Let's go to party. İşte şu alttakini önce bir kapatayım, sonra düzenlerim aileye göre. Kardeşim ben buraya gidiyorum. İkisi de 10 dedim. Tamam, şimdi köpeğimi alıp gideceğiz arkadaşlar. İyi ki evim hemen Exit'e yakın. Yoksa kötü olurdu. Oh be. Pool party'ye çok sıcak. Gerçekten çok güzel bu arada arkadaşlar. Böyle istediğiniz gibi böyle beleş uçuyor. Aynı zamanda çok güzel de böyle hızlı. Demişken şu üstten gideyim, çok merak ediyorum. Evet, geldik. Stop right diyelim. 3, 2, 1 arkadaşlar, hazır mısınız? Attım kendimi. Tabii tabii. Ekran bile şey yapamıyor. Geçemiyor. Oha. Yok öyle bir şey arkadaşlar. Lol ya. Şöyle gezelim falan. Ben şu içeriden gideceğim. Bu arada arkadaşlar araba almak istiyorum. Ama benim uçağa bir şeyim var zaten ama derken benim ailem ne ara buraya geldi? Tövbe tövbe. Bunlar bana aşık kalmış. Ben pool party gitti. Şimdi. Hem şimdi o pool party gitsin be. School is not hot anymore. Tam bayağı bir şey yaptık. Ama şöyle araba almaya gidelim. Arabalar şuraya olmalı. Neredeydi arkadaşlar arabalar ya? Ben hep çok unuttum. Bayağı unuttum ben şu an. Şurada değildi. Peki neredeydi ya? Heh, şuradaydı doğru. Yok, bu oyuncaktı. Şurada arabalar. Tamam, stop diyelim. Bu da paralı mı? Yapma ya. Neyse şu oyuncak alalım. Buy Big kaç diyor? Sıfır kamu. 9 diyelim. Yani 99 pardon.
Alabiliyor muyuz? Alamıyormuşuz. Beleş alırım diye zannettim ama neyse. Burada da %60 common en küçüğü. Oha, Legendary'nin içinde araba var. Ultra Rare de iyiymiş ha. Bana bir Ultra Rare var arkadaşlar. Bana bakın. Böyle. Ama şu an bana gerekmiyor. Rare güzel değilmiş. Çok. Zaten gerisi iğrenç. Ben uncommon çıktı ve common zaten çok da güzel değil. Neyse. Speed desek yok. Arabalar nereden alınıyordu bu arada? Neyse, uçalım. Bakarız. Ay. Ben uçmayı çok sevdiğim için uçuyorum. Şurada değil, şurada değil. Şu mu araba acaba? Araba şeyi var çünkü. Ama şimdi benim param yetmez ki bence. Evet, şurada arabalara şuradan giriyorduk. Neyse ben stop right diyeyim, yoksa biz çıldıracağız evde. En kötüsünden bakalım diyeceğim. En kötüsü. YouTube'a en azı bile 300 istiyor. Sen 400. Sen 110. 1100 pardon. Sen 1200. 900. Bu zaten 200, 1200 bu. Bu kaç istiyordu? Bak. Tam bu 75 ise bu neydi? My multi bike. Ha, ikili. Güzelmiş aslında da. Ailemi falan gezdiririz ama şu an. Kaç istiyordu? 75 desek. Neden çok görev vermiyorsun ya? Görev ver IQ. Uyu falan ne bileyim bir şey. Şimdi benim ailem nerede diyeceğim. Şöyle gel. Family go diyelim. Ne yapıyorsun sen burada? Friend diyelim. Emoji. Böyle bir şey biri vardı. Benim arkadaşlarım tam diyecektim. Köpeğimiz susamış. Kahvemiz var. Hadi kahve iç. Aileden ayrılsam mı ya? Çünkü ailem çok iyi bakmıyor. Çok sinir bozucu. Aile gidelim, aile anne gidelim. Right.
Trene gidelim mi? Gitmiyor. Galiba gideceğim, bilmiyorum. Neyse. Biraz marshmallow çalayım. Çal, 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 çal. Neymiş? Tamam. Oha, herkes kampta şu an. Yalnız kamptayız zaten. Beleş camping diyelim falan. Camping. Neyse, gelin mi? Gelin bize uyuyalım. Bu ne be? Hı, close up. Hı, iki işi birden yapacağız. Şimdi sleep. Scoop uyu. Ben hemen şurada uyuyacağım. Oha, Scoop şey var. Benim iki şeyim de oluyor. Hı. Bir de ben kaldım. Derken tam reklam çıktı. Open tent. Open tent. Pick up diyelim. Hemen gel pick up yapamıyorum yoksa. Pick up. Tamam. 310 numaramız oldu. Aa, bu kız bizim değil miydi? Değilmiş. Tabii. Ama kesin beni sattı. Hemen uçalım şöyle. Acaba iki mi alsam direkt diye düşünüyorum da. <laughs> Yoksa bununkini çalalım mı? Yok, ben süreceğim çünkü arabayı. Ah be. Niye kimse benim ailem olmak istemiyor? Ben daha küçük bir bebeğim. Tamam. İyi o zaman. Pizzaya hadi. Geliyor pizzaya. Gel köpek. Scoop uçur beni. Koçum. Ben ya da Scoop gittikten sonra, çünkü bir zaman sonra gidiyormuş. O gittikten sonra ben şey yapayım en iyisi. Şey alayım. Araba alayım. Şunları merak ediyorum ama neyse. Ama şöyle. Şu ne? Hı. Bu ne be? Neyse geçelim. Scoop gel, eve doğru gidiyoruz.
Arkadaşlar, sizi bekletmek istemedim eve gelene kadar. Şimdi hemen şöyle duşa gidelim. Partiye de gelmiyor. Arkadaşlar, pardon, bazen böyle kapatıyorum. Çünkü kardeşim falan geliyor. Ve ayrıca çok yani bayağı böyle işlerim falan ağır ağır geldi. O yüzden çok da bekletmek istemedim. Ama şimdi bundan sonra işleri göstereceğim. Çünkü gerçekten kardeşim falan geliyordu. Böyle bayağı ses yapıyordu. O yüzden ben de videoda ses gelmesin diye çok böyle kapatıyordum. Oho kardeşim, bizim ne çok işimiz varmış. Sen İngilizceyi yeni mi öğreniyorsun kardeşim? Stop ride diyelim. Bu hastalanmış kokuyor. Trix. Lay down, hadi çabuk. Lay down. Aferin, korkutma. Öğreneceğim. Evet. Benim köpeğim çünkü bir hareket yapmayı bilmiyor. Oha. Tamam, gel Scoop. Scoop gel. Ya Scoop gel hemen. Şöyle Trix'e bakalım. Scared var, lay down var, sit var. Scared yap bakayım. Neyse hemen şöyle. Ben kapatalım, bunu harcamayalım. Hemen şöyle hastaneye gidelim arkadaşlar. Öküz gibi elma alacağım. Bu arada bayağı param oldu. Sen ya da beni sürü zaten yakınız. Yakınızdır. Haydi. Arkadaşlar böyle hızlı koşuyor biraz. Ya bence bana göre hızlı iyi. Kapatalım, çekelim. Neredesin kardeşim? Şimdi al. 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 Scoop, sen kokuyorsun kardeşim ya. Scoop gel. Bayağı elma şey almışız ha. Elma da tea de yani çay da. Şu an çok bir işimiz yok. Ama bilmiyorum yani. Neyse. Gel. Şöyle uçalım şimdi. Çıkalım şöyle.
Şimdi tekrar reklam geldi, çok sinir bozucu. Neyse arkadaşlar. Bu videonun da böyle sonuna gelmiştik. Diğer partlar, yani başka oyunlarda istiyorsanız lütfen kanala abone olup like atmayı unutmayın. Ve bildirimleri de açmayı tabii ki. Bir sonraki videomuzda görüşürüz arkadaşlar.